Saat 16.30 sıralarıydı. İhbar Karatay ilçesi Tatlıcak mahallesinden geldi. Şehit Dursun Arslan sokakta iki aile arasında iddiaya göre alacak verecek meselesinden tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüdü ve devreye silahlar girdi. Silahlı kavgada bir kişi öldü, 5 kişi yaralandı.
Anlaşıldı efendim, hemen geçiyoruz, tamam.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldi. Çevik kuvvet ekiplerinin de gönderildiği mahallede geniş güvenlik önlemi alındı. Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılan ve durumu ağır olan Ramazan T'nin hastanede hayatını kaybettiği öğrenildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
49-20.
Olayın şüphelileri BK, RR, AK ve kardeşi YK yakalanarak emniyete götürüldü. İşlemleri tamamlanan zanlılar sağlık kontrolünden geçirildikten sonra tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi.